Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Tabii ki de Clash Royale beşinci arenayım. Yani efsanevim var. Var, bir tane var. Gece cadısı o da. Şimdi ee, abi girmedi bu. Heh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani onuncu arenayım. Kastım. iki günde onuncu arena oldum. Baya baya kastım. beşinci arenadayken kastım kastım böyle kastım. Bir günde üç arena kastım. Sonra kastım bugün. iki arena kastım. Bitti. Yarın diye şu an kasmayacağım. Sadece karakterlerimi göstereceğim. doksan dokuz karakter var oyunda ve bende altmış dokuz tanesi var. otuz karakterim yok sadece. otuz. Böyle sıradanlar falan filan. Bende bir tane efsane var. O da şuradan çıktı. Şuradan çıktı. Şurada da bir tane efsane var. O efsane. Onu belki. Evet. Fenari grubumuz bayağı iyi. iki yüz otuz bir bağışım var. Çok fazla. Evet, şu an bu desteğiyle iyi miyim bilmiyorum ama şimdi gideceğim. Kupa kasıyorum arada. Yani. Evet. Slasher. Şimdi sizi bir ayıralım. Bombacı. Kurtar bizi.
Bombacı reis. Evet, bu maç bizde. İmkansız yani çevirmesi. Evet. Kazandık işte. Proluğumuz burada. Hemen ifademizi yaptık ve çıktık. elli olsun öyle şey yapacağım. Desans kart şu ikisinden birisini verecek. Ben bugün on birinci arena olacağım. Evet. Çok saçma bir atak. Şunu atacağım.
Kenardan saldıracağım.
Evet. Kesin para doğru yapıyor. O mı
Adam böyle küçük saldırılar yapıyor. Bu küçük saldırılar hiç işlemez.
Bu.
Yine aynı taktiği yapacağım. Altılık atacağım. Sonra beşlik atacağım.
Herhalde. Ben de biraz biliyorum. Yo, ben de biliyorum. Ben muhabbet ediyorum. Akşamları oturuyoruz, muhabbet ediyoruz. Benimki böyle değil. İçmiyoruz o zaman. Beraber oturuyoruz öyle. Konuşuyoruz, zamanla
İlk defa kaynanasından diye mutlu olan biri var. Ha, kaynanadan biri.
Aa, diğer damat da öyle düşünüyorlar genelde. Doğru söylüyorsun mesela.
Ha.
Evet. Diğer kuleye de alabileceğiz.
Ama daha çok sevdim. Çünkü çok şanslı. Tabii ki çok şanslı.
otuz kupa. Gelsin bakalım.
Genel anlamda iyi insanların olmak lazım. Yani kapıya kalkıyor
Evet. Ödülümüzü alalım.
gelmiyor. Sen gel yapın diyor. Ben kapıya kalkmıyorum.
Öfkeyi seçiyorum.
O diyor beni görevlendiriyor. Diyorum sen işe gideceksin şimdi bırak diyorum ben yapayım yok diyor.
Yeni karakterimiz geldi. yirminci kademe.
Lan öyle mi?
Öyle olur mu ya? Adam ben e, kırk saat kırk saat çalışıyor. Gece yemeğini yiyor ama dokuz dakika sanki işe gidiyor öğleden sonra.
Güzel şeyler çıktı.
Onu kaldırıyor diyoruz ben öyle.
Bakın bu burada dokuzuncu karakteri, onuncu karakterimi çıkarttım bugün.
Akşamları
Dün de on beş karakter çıktı. Öfke çok güzel.
Değişik şeyler oluyor.
sekizinci seviye oklarım. Tamam.
Herhalden die Beine.
Şöyle.
Herhalden die Beine. Herhalden die Beine.
Bir, iki maçta yok. Bir maç hat.
Duydun
Bir maçı yenmek yeter. Ve on birinci arenaya geçeceğiz öyle.
Herhalden die Beine. Yani Almanca konuşuyormuş gibi.
Umarım hepsi kuledir.
Öbür de diyor. Herhalden die Beine. Ne? Ne herhalde bilmiyoruz. Herhalden die Beine.
Adam böyle goblinleri almış.
Oo diyor, zayıflamış, genişmiş, kolesterol fazla diyor.
Tamam, güzel.
Sana geliyorum. Evet, ne oluyor? Havuç problemi çözüyorsun. <laughs> Ne? Diyor. Sen havuç problemi çözüyorsun havuzun içinde.
Valkyrie ay şey atacağım.
Ne gibi problemler havuç problemi? Yok bir tek noktadan gerçekten kesinlikle bir daha çok daha çok kesinlikle daha bir en çok daha çok
Evet.
Şurada mı? Ha.
Havuç problemi. Bu biri bir laf başladı, havuza girdim. Ya soru istiyor, ne yapıyor? Havuç problemi çözüyorsun içinde.
Sen aradık Hayır. Hayır dedim sen aradık
Var mıydı? Ha? Ha, <laughs> işte ya var.
Var. Var. Var. Yok, yok. Bumbaracı alsam değil. Orası bir yer. Geldi mi oradan sen? Ha? Kedi nerede? Kedi nerede?
Çok iyiyim.
Orada mı? Sen nerede? Hayır. Hangi de? Şey yapsana, bir göndersene.
Hadi. Biz bu maçı aldık. Maç bitti. Evet. Evet. Mükemmel bir giriş bizi bekler. Merhaba on birinci arena. Ne? Aa doğru ya. Bir tane daha maç yapalım. Onu da kazanmak gerekiyor ama. Ev sahibi o mu?
Bizim hücum yapmamız gerekiyor. Showtime. Adamı izleyen var ya. Mega şövalye mi? Biz bu maçı kaybettik belli. Salacağım yani. İmkansız yani çevirmemiz. İki maç daha kazanmamız gerekiyor. Sinirlendim şimdi. Evet. Şu destemle yeneceğim iki maç artık. Ne bilelim. Belki de yenemeyiz. Benim kazanmam gerekiyor acil.
Alo. Alo. Ee, şimdi e, İzmir'den bana bilet alındı. Acaba bakabilir misiniz? Ben size söyleyeceğim. Ama şey geldi. Yeşil
Evet evet. Şimdi maçımızı bitirelim.
İzmir'de. Evet alındı.
Hemen maçımızı bitirmemiz lazım.
Numara Finike, Finike, Papatya,
Abi bir goblin.
Adana'nın üstünde hani A'nın üstünde nokta olacak. Ya bir tane Adana yani. Bir, bir, şey nokta yaptınız değil mi? A'nın üstünde.
Golem yok.
Tamam o zaman e,
Son maçımızda atalım artık ya.
Florya'da İzmir.
Ana elektrik vadisi.
Eylül ayı yirmi sekiz Temmuz.
Buyur.
Allah Allah. Ay o zaman şey yapın. E, şey, Papatya, Finike, Adana, Edirne yapalım. Finike, Finike, Florya'da İzmir.
Lütfen yenelim ya şu maçı. Size bir taktik vereyim. Bunu da benim bir arkadaşım öğretti. Eğer bir kule aldıysanız diğer taraftaki kuleye saldırmaya başlayın. Ama savunmayı da unutmayın.
Bakın. Pat.
Şey aldım, bilet de. Evet, evet. Onu bilmiyorum.
Şimdi on yapacağım. Şu ikisini atacağım.
Üç tane alındı bilet. Soy ismi Song herhalde. Yani soy ismini söyledi onun ismini. S yani Samsun, E, T, T, O, Lüleburgaz, Lüleburgaz, Edirne, İzmir, Songül. Efendim? Ya siz geliyorsa hemen ben geliyorsa yani. Yani bilet var mı onu söyleyeyim. Yani bilet de yani açık varsa neyse. Ha, ya bir tane daha bilet var.
Alalım şunları.
Sen C yapabilir misin? Evet. E, C, E, C, C. Ondan sonra I,
Evet, on üçüncü arena, ay on birinci arenaya geçtik.
İ, Z, N. İkinci ismi Civan İdris.
Pekka maşinanı bilmiyor, belki bir başka başka daha var. Elektrik Vadisi. Benim arkadaşım buralarda bir yerde.
Yani var yani. O o on dokuz yirmi beş civarında.
Diğer arkadaşım ise şuralarda bir yerde.
Tamam. Ya biz kod alamadık da nasıl işlem?
Kademe açıldı.
Sorun olmaz değil mi havalimanında? Ya
İksir golemi çıktı direkt ya. Serseriler falan filan. Uçan makine, havan, prens.
şimdi şey yani benim A işte nokta yaptım olmadı görüntülemedi ya şimdi tüm İsviçre kimliklerinde öyle yazıyor. Ama siz A E ile girdiniz oldu değil mi işlem görüntülendi.
Altıncı seviye serseriler. Evet. Evet arkadaşlar, bugün altıncı on birinci arenaya gittik. Girdik.
Tamam ama işte o zaten otomatik şey yapıyordu.
Ee,
Kendi şey yapmıştı. Yani öyle gösteriyor şimdi.
böyle videoların gelmesi için
Ama orada herhalde sorun sıkıntı çıkmaz havalimanında.
abone olup like atmayı unutmayın. Diğer kanalım olan Civan Baba kanalına da abone olursanız çok sevinirim.
Tamam, tamam yani varsa. İşte ben arayıp sorayım ama şey ben görüntüleniyor bugün.
Hepinize görüşürüz.
on sekiz yirmi dönüş doğru mu?
Bay bay.